Evet arkadaşlar, yine Necati abinin yanına geldik ama bu sefer ne yapacağız? Kamerayı değiştireceğiz.
Oh baby, is the game over?
Geri görüşü. Niye değiştireceğiz? Şöyle ben geri görüşü açayım size. Bu standart geri görüş kamerasını sonradan yapmıştık. Bunu high olanla yapacağız. Daha düzgün bir kalite, daha geniş açı. Ya bunun da kalitesi çok güzel aslında ama farklı farklı modları var ve kamera orijinal olacak. Bu orijinal değil.
Evet arkadaşlar.
Tesisat sarıyoruz.
Amcamızla tesisatımızı sarıyoruz. Necati abi de arabayı kaldırıyor ora. Tesisat artık birebir orijinal olacak neredeyse. Necati abi de tamponu söküyor bu arada. Ben de parça parça size çekmeye devam ederim. Kablo tesisatımızı sardık. Kamerayı şu şekilde göstereyim size. Şurada Bentley yazımız var. Necati abi de arabayı kaldırdı. Arka tamponu sökecek. Normalde kamera vardı. Kamerayı tampon sökmeden takabildik buradan. Çünkü burada çeki demiri yeri var. Ama bunda tesisat orijinal gideceği için stopları da söktü Necati abi. Tamponu indirecek. Yani bunun işçiliği daha maliyetli. Maliyetli derken hani zaman olarak özellikle ücretini geçtim. Tamponu söktük. Şunlar sensörlerin tesisatı. Şunlar kulakları, bagajı kapattığınızda falan burada hava çıkıyor. Tampona gidelim şimdi. Bu da bizim taktığımız kameraydı. Şimdi onu sökeceğiz. Onu biz iyi yapıştırdık abi, zor çıkar. Şuradan tesisatlar gidiyor. Burada bagajı anahtar cebinizdeyken Keyless Go'nun anteni buradan algılıyor. Böyle. Necati abi şimdi tamponun o kısmı kesmemiz için kalıbını çıkardı. Bizim kestiğimizden delik daha büyük olacak doğal olarak. Zaten orta noktasını ölçmüştük daha önce. Evet. Necati abi ince işçiliğini yapıyor şu anda. Aslında biraz üzücü böyle kesme biçme ama yapacak bir şey yok. Zaten kesmiştik. Tamponun altı. Bir de orijinal kamera takacağız. Yapacak bir şey yok. Necati abi de düşük devirde devam ediyor. Yavaş yavaş Necati abi ilk oturmayı yapıyor ve işlem tamam. İçeriden de şu şekilde.
Şimdi Necati abi buradan kabloyu alacak. Eski tesisatı çıkartacak. Durduk yere iş çıktı başımıza ya. Eski tesisatı çek. Yeni tesisat çek. Burada yalıtımlarımız. Şöyle göstereyim.
Evet, tamponu da taktık. Kamera da yerinde. Şimdi Necati abi şuradan, yani şuralardan bir yerden tesisatın içine girecek. Daha önce de girmişti. Orada bir yeri var. Yani yerler nasıl söyleyeyim ben size? Atıyorum şunun gibi contalar var. Egzoz sıcak. Mesela o conta değil de öyle bir yer var. Onlar şöyle önemli. Onları düzgün kapatmazsa arabanın içine bagajda toz girer, su girer belki. Hani o kadar girer kalırsanız içinde. O yüzden şimdi orayı düzgünce çıkartıp ondan sonra su girmeyecek şekilde. Yani su girmeyecek demeyeyim de orijinal bir şekilde kapatacak Necati abi. Arkadaşlar şurada da AdBlue deposu olduğu için şöyle göstereyim. Dizellerde mecbur, ya depo da sağda, egzoz sol taraftan geliyor. Bu 2.0 dizellerde fake yapmalarının en büyük nedeni de ya burada yer yok. AdBlue deposu buraya gelince şu tarafta da benzin deposu var. Bu benzin deposu. Yani her türlü, çünkü depo sağda. Depo sağda olunca ve dizellerde AdBlue'da gelince mecbur egzoza sadece geleceği tek yer sol kalıyor. Soldakiler gerçek oluyor, sağdakiler fake oluyor. İkisi de fake oluyor gibi gibi gibi. Bunun en büyük sebebi bu. Şuradan çıkıp dönebilir mi ama imkansız, çok zor ya. O yüzden bu şekilde yapıyorlar. Şimdi Necati abi tesisatı geçirmek için bu kısmı yapıyor. Buralara ben yalıtım yapmıştım zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bu orijinal tesisat işi gerçekten hani işçilik isteyen bir iş. Bahsetmek istediğim şey buydu. Yeni tesisatımız içeride zaten. Evet, arka bagaj kısmını tamamladık. Ben de bagajı topladım. Necati abi şimdi buradan tesisatı götürüyor. Necati abi artık böyle orijinal tesisat gibi gidiyor. <laughs> Baksana, fabrikasyon bile yapmamış senin kadar. <laughs> Ortadaki parça şu. Necati abiye sordum az önce buna yalıtım yapalım mı sünger diye de ne işine yarayacak dedi. Şurayı kapatır, hiç yoktan iyi olur herhalde. Burası zaten yalıtım yapmıştık. Aklımda şurada pinleri varmış. Şu emniyet kemerinin geçtiği yer sanırım. Şöyle geçmeli yapmışlar. Hani şu altta kalıyor herhalde. Evet, Necati abi artık son rötuşları yaptı. Yine orijinal bir tesisat gibi bağlıyor. Soketi takacağız, bitiyor değil mi abi? Kodlamamız kaldı geriye. Necati abi bir tane ya. Necati abi kodlamasını da yapıyor şu anda. O backup kamera geldi. Evet arkadaşlar, kameramız tamam. Bunu ayrıntılı size çekeceğim ama farklı farklı modları var. Bu yani engelleri gösteriyor değil mi abi, kutucuk şeklinde?
Yok. Bu şu iki kutuyu engel veya araç göreceksin. Bu araya, şu araya gir. Mesela şu araya ayarlıyorsun bunu. Buradan yeşil bir ekran çıkıyor.
He.
Buraya nasıl gireceğini gösteriyor. Şurada direksiyon işareti çıkar.
Tamam.
Bu römork
Bu römork kamerası direkt tepeden gösteriyor. Bu da aşırı geniş açı. Atıyorum çıkarken bir yeri göremeyeceğim.
balık Dükkan küçük gösteriyor.
Aynen. <laughs> Abi eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Bunu ben ayrıntılı size anlatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar son olarak da bunlarda dinamik sinyal olmadığı için kayan sinyal yok yani. Buna semi kayar yapacağız. Bu olayı anlatayım. Şimdi atıyorum işte 20 tane led burada var, 10 tane burada var. Buna elektrik gelince hepsi bir anda yanıyor. Biz saliselik olarak gecik kodu verdiğimiz için kayar gibi olacak. Yani kayar yapmak için komple bu ledlerin arkasını söküp teker teker tüm ledlere ayrı bağlantı çıkıp araya girmemiz gerekiyor. Biz ona ayrı ayar vereceğiz. GoPro'yu koydum. Telefondan kaydediyorum. Evet. Yarı kayan sinyallerimiz de stoplarımız da tamam. Bugünlük bu kadar. Şimdi arkadaşlar size bir kısa video çekeyim. Normalde araba P'deyken buna bastığınızda kamera çalışmıyor. Şimdi bizim kameramız çalışıyor. Bu high kamerada şeritlerimiz de düzgün çalışıyor. Direksiyonumuza göre açısını veriyor. Ve burada farklı farklı modlar var şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu çeki demiri kamerası. Yani şöyle yukarıdan bakın, bu benim plakam direkt yukarıyı gösteriyor. Şu da geniş açı kamera. Şimdi bu geniş açı kamera ne işe yarayacak onu anlatayım size. Şimdi ben geriye attım. Şimdi buradan çıkmam gerekiyor ama arkadan araba geliyor mu gelmiyor mu görmüyorum. Biraz hareket ediyorum mesela. Şu an yine göremiyorum ben. Hani diyelim ki şu arkadan araba geliyor ana yoldan ya da işte şu arabanın camından gözüküyor da diyelim ki gözükmüyor. Buradan balık açı, yani geniş açıyı açarak bu arabadan, yani bu yoldan araba gelip gelmediğini görebiliyorsunuz. Bakın yani buradan neredeyse benim görmem imkansız o tarafı. Hani şu taraf boş olduğu için görebiliyorum ama bu açı ona yarıyor. Bu dediğim gibi direkt yukarıdan gösteriyor çeki demiri olarak. Hatta biraz çıkayım. Şimdi bakın bu da biraz hatta şuradan kurtulayım da. Şuraya size park ettirmeye çalışan bir mod. Direksiyonu buraya çeviriyorsunuz. Yeşil oldu. Gidiyorum mesela oraya. Şurada ok çıktı zaten altta. Bir de bana dönmem gereken direksiyon açısını da gösteriyor. Git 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 diyecek kamera. Ya şu an tabii kaldırımı görmediği için o.
Stop diyor. Ondan sonra kır buraya diyor. İşte beni park ettirmeye çalışıyor. Böyle. Önce orada yani şu modda ya buradaki ağaçları falan engel gördüğü için öyle oldu. Mesela beni oraya yanaştırmaya çalışacak. Gidiyorum. Git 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 diyor. Neyse işte bu bu şekilde. Şu an araba olmadığı için deneyemedik düzgün. Şimdi şeyi de göstereyim size. Bu normal açımız bizim. Ama gidiyoruz. Şimdi kaldırıma geldim mi gelmedim mi bilmiyorum. Çeki demiri kamerasından böyle kaldırıma ne kadar kaldığını görebilirim. Mesela geldim. Hop artık sıfırladık. Burada zaten gözükmüyor artık kaldırım ama şuradan baktığım zaman kaldırımı sıfırladım. Şuradan azıcık ucu gözüküyor. Şu en geniş açımız. Şu da normal açımız. Kameradan da bu şekildeydi. D'ye taktığınız zaman şöyle geniş açı yapayım. Kapanmaz. 15 kilometreyi geçince kapanıyor. Yani ön ön gidiyorum şu an. Hızım 12, 13, 14, 15 gitti. Bu şekilde kameradan da böyleydi.